İstanbul Odalar ve Borsa Yönetim Kurulları Müşterek Toplantısı yirmi bir Mart Perşembe günü İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın Fındıklı'daki genel merkezinde düzenlendi. Toplantıya İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran ve Meclis Başkanı Başaran Bayrak ev sahipliği yaptı. İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Avdagiç, İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bahçıvan, İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, İstanbul'daki Odalar ve Borsa'nın meclis başkanlarıyla yönetim kurulu üyelerinin iştirak ettiği toplantıda İstanbul'un iş dünyasını ilgilendiren konular görüşüldü. Toplantının ardından da iftar yemeğine geçildi.
Biz zaten her ay bir araya geliyoruz. Ama ev sahipliği için gerçekten teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kaynaşma oldu. İftar yemeği oldu. Unutulmayacak bir an oldu. Zaten bunu da siz perçinliyorsunuz röportajla falan. Güzel bir anı oldu. Teşekkür ediyoruz. Başkana ve yönetimine teşekkür ediyorum.
Tamer Kıran Başkanımıza ve Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu'na, e, Meclis Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. E, İstanbul Odaları sık sık bir araya geliyor ve görüş teatisinde bulunuyor. İstanbul'la ilgili konuları aramızda tartışıyoruz. Bu da böyle bir Ramazan akşamı olmasının ayrı bir güzelliği, bereketi oldu. E, Erdal Başkan'ın ifadesiyle e, bu akşamki iftarın bütün sevaplarını Deniz Ticaret Odası e, aldı, kasasına koydu. İnşallah bundan sonra da e, böyle güzel birliktelikleri e, devam etmesi dileğiyle kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ramazan İstanbul'da her zaman çok güzel ama bu akşam çok daha güzel bir Ramazan akşamı yaşadık. İstanbul'un bu nadide köşesinde Tamer Başkanımın ve değerli arkadaşlarının ev sahipliğinde İstanbul Odaları olarak hem dostluklarımızı tazeledik, hem gönül sohbetlerimizi yaptık, hem de leziz yemeklerinden Sayın Başkan'ın istifade ettik. Ben bu vesileyle tüm Deniz Ticaret Odası camiasına çok teşekkür ediyorum. Ee, hayırlı bir Ramazan ayı diliyorum hepinize ve inşallah yakında karşılayacağımız Ramazan bayramımızı kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
İstanbul'umuzun güzide oda başkanlarına, borsa başkanına bu akşamki davetimize icabet ettiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Meclis başkanlarına, yönetim kurulu üyelerine neredeyse tam kadro buradalardı, misafirimiz oldular. İstanbul için hayırlı olsun. Odalar Borsalar Birliği camiası için hayırlı uğurlu olsun. Üç ayda bir zaten görüşüyoruz. İnşallah bir dahaki görüşmeye kadar, buluşmaya kadar sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum hepsine.